Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dream Ligi Soccer 2022 haftasında gizli oyuncu haftası, gizli oyuncuları açacağız. Arkadaşlar, ilk başta mesela şunu açıyorum. Bakalım kim geliyor. Kim geliyor bakıyoruz. Immobile. Ciro Immobile. Oh. Şöyle gözümü kapadım şu an. Şöyle şunu diyorum. Baktım kim geldi. Morata, Alvaro Morata. İki forvet çıkardım arkadaşlar. Devam edelim. Bastım. Hadi bakalım kim çıkıyor. Harry Kane. Üçüncü forvet. Hep forvet çıkardım. Şimdi in, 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 çık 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 çık. Şu. Tamam. Hadi bakalım. Devam edelim. Alex Sanchez. Bunu da aldık. İn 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 çık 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 in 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 çık çık çık. Şimdi buna bastım arkadaşlar. Devam edelim. Aubameyang. Ermin Aubameyang çıktı. Böyle çıkın çıkın çıkın. Bir dakika. Evet. 2 çıktı. Bakalım kim çıkıyor? Ronaldo çıkıyor. Cristiano Ronaldo'yu çıkartıyoruz. İnin çık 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 inin çık çık çık. O 3 3. Bir türlü bir tutturamadık tabi. Ve Kylian Mbappe'yi aldık. Şöyle devam edelim arkadaşlar. 2 dakika gidiyoruz. İşte bunu aldık. Devam edelim. Rakitic, Ivan Rakitic Tottenham'a transfer oldu. Inter'den Tottenham'a transfer oldu. Devam edelim. Çekilin çekilin. Bir tane daha aldık. Bakalım kim bu? Isco. Isco geldi. İn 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 çık çık. Şu. Aa, arkadaşlar kadroyu küçültüp geliyorum.
Şimdi olmadı.
Kadroyu küçültüp geri geldim arkadaşlar. İn çık çık. İn. Şunu seçtim. Arkadaşlar Rakitic. Rakitic'i satın elinden Rakitic. Devam diyelim. Şöyle in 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 çık in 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 şu. Kim? Ve Nainggolan. Çok severim Nainggolan'ı. Bu kalacak bende. Severim Nainggolan'ı. Şöyle iniyorum, çekiyorum, yeniden iniyorum. Şöyle şunu alacağız. Devam edelim. Kovavic, Mateo Kovavic.
Kalsın, çık çık, in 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 in, çık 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 çık, in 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 in. Şu. Bakalım arkadaşlar ne çıktı? Prejo, Daniel Prejo. İn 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 in. İniyoruz arkadaşlar. İndikçe ineceğim, indikçe ineceğim. Şöyle şu. Bakalım hangisiymiş. Zubay Flash, Zaha, severim. Sevdiğim bir oyuncu geldi. İniyoruz yeniden. İn, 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 in. İn, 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 in. Bu, şu. Bakalım kim çıktı? Mospinko. İn, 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 in. İn, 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 in. İndik şu. Bakalım kim çıkıyor arkadaşlar. Erling, Serge Erling. Çok iyiymişiz. Baksana 79'luk oyuncu çıktı. Şu. Kim çıktı? Kaleci. Jean Olbak. Olbak iyi çıktı. Yine şu. Bu kim? Gülhane Buffon. İki tane kaleci çıkardım. Şu. Arkadaşlar kadroyu küçültüp yeniden geliyorum. Devam edelim arkadaşlar.
Denedin abla.
Şöyle bakıyorum. Şu. Sissako. Musa Sissako. Çok iyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle indik şu. Bir tane daha gizli oyuncu. Kimiş? Miranda. Brezilyalı. İniyoruz, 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 iniyoruz. İyice iniyoruz arkadaşlar. İşte bu. Bontiviro. Mertens. Arkadaşlar kadroyu küçültüp geliyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle sunu seçiyorum. Hemen alalım. Devam ediyoruz. Kim geldi? Borkers. Sergio Borkers.
Hemen aldık, şey yaptık. İniyoruz, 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 iniyorum, iniyorum, indim, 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 iyice iniyorum, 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 iniyorum. Çık, in, in. Şu. Seçtim. Bakalım kim geldi. Barza geldi. Devam edelim. Şu sefer arkadaşlar gözüm kapalı yapmayacağım artık. Ve Lionel Messi belliydi zaten, en başta Messi geliyor. Sıralamada üçüncü. Neymar kesin. Mbappe. Ya satıyorum adamı, adam geri geliyor. Ve en alttaki oyuncuyu alacağım. En alttaki. 800'ün altına kadar iniyorum arkadaşlar. İn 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 in. Oh, iniyoruz. 800'ün altı 700 lira çıkıyor. İşte şuradaki oyuncuyu alıyorum. Gizli oyuncuyu. Bakalım bu kim? Pazini. Forvet. Neyse arkadaşlar. Devam edelim şu. Kim? Gabriel Jesus. Şeye gitti. Arsenal'a gitti. Manchester City'den. İn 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 çık. Şu. Bakalım kimmiş? Rodrigo. Şöyle, şunu şöyle yapalım. Devam edelim arkadaşlar. Christian Eriksen. Ve devam ediyoruz. Şöyle şunu alıyorum. Bu kimmiş? Yalnız. Hiç tanımıyorum ben bu oyuncuyu. Kadroyu küçültüp geliyorum arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle in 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 şu. Seçtim. Rashford. İn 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 şu. Kimmiş arkadaşlar? Matuidi. Arkadaşlar bu da sonuncu. Son bir iki tane çekeceğim ve bitecek. Şunu aldım. Lloris, Hugo Lloris.
İniyorum, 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 oynuyorum. Arkadaşlar bu da sonuncu olacak. İn, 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 çık, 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 in. Arkadaşlar bu arada bütün transferlerin, aldığım transferlerin isimlerini söyledim. Nereye gittiklerini. Erling Haaland acaba var mı? Ona bakacağım arkadaşlar. Haaland burada Salzburg'da olur ya da hiç futbolda bile olmayabilir. Lewandowski var mı ona bakacağım sonra. Arkadaşlar şöyle bu değil. Şunu seçelim. Gizli oyuncu haftası da son şeye basıyorum. Açıyorum. Açtım. Bakalım kim geliyor? Son oyuncu. Daniel Alves. Ve sözleşme yaptık arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu likelamayı unutmayın.